7'den 70'e sosyal aktiviteleri ve sosyal hayatı seven herkesi ekran başına davet ediyorum. Sizleri Adana bölgesinde doğayla iç içe bir sporla, bir sosyal aktiviteyle buluşturabilecek bir işletmecimizle tanıştıracağım.
Biz önce kendimiz amatör olarak başladık. Sonra gördüğünüz gibi olayımız büyümeye başladı. Adana'da böyle bir olayın eksik olduğunu fark ettik. İnsanların suya karşı ve doğaya karşı olan tutumunu pandemide biraz arttırdığını fark ettik. Dolayısıyla gördüğünüz gibi manzaramız büyüdü, işimiz büyüdü, çoğalmaya başladık. Yani yerimiz zaten Adana'nın çok hani herkesin ulaşabileceği bir noktada. Diğer aslında bu sporu yapan insanlar var fakat hani daha çok profesyonel ve eğitimle olan gruplar var. Bunlar amatör olduğu için herkesin faydalanabildiği bir durum. Ve diğerleri şehrin çok dışında. Biz şehrin göbeğinde olduğumuz için insanlar daha fazla talep göstermeye başladılar. Dolayısıyla biraz cazibesi arttı. Pandeminin de etkisiyle işimiz daha çok büyüyor şu an. Sosyal medyadan ve telefon numaralarımızdan ulaşabilirler. Sosyal medyamız aktif. Oradan bize ulaşabilirler. Herkese eğlenmeye bekliyoruz.